Hayır.
Evet.
Neden evet?
Görüküyor, her şey açık. Saklamaya, gizlemeye gerek yok. Her şey açıkta görüküyor. Nedenimiz çok.
Her şey evet. Çünkü ben hizmetlerini gördüm. Bu hükümeti yaptığımda yapacaklarına da güveniyorum yani. 18 sene önce, 15 sene Tayyip Erdoğan'dan önce bu ülkeyi bok götürüyordu. Bok kabul olur mu? Bok götürüyordu bu ülkeyi. Şimdi herkes böyle sular, havalar, çöpler, tertemiz, güllük gülistanlık. Ülke 3-4 kere büyüdü yani. Onun için evet yani.
Oyunuz evet mi olur hayır mı?
Evet, ama işareti de benim. Erdoğan'ın işareti.
Neden evet?
Evet, her zaman o kazanıyor. Evet.
Sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Evet olur.
Neden evet?
Neden evet? Tayyip'in hemşerisiyiz, o yüzden evet olur.
Tayyip'in hemşerisiyiz, o yüzden evet olur.
Evet.
Neden evet?
Ülkenin bekası için evet.
Evet.
Neden evet?
Neden evet? Çünkü 42 yaşındayım. Türkiye'nin neler çektiğini çok iyi biliyoruz. Bu yabancı ülkelere karşı da olsa evet diyeceğiz.
Evet olur tabii ki de.
Neden evet?
Biz çünkü Şırnak'tan geliyoruz.
Aynen. Biz Şırnak'tan geldiğimiz için evet diyoruz.
Evet. Dediğimiz gibi Şırnak'tan gelmişiz. Bir de zaten dış ülkeler buna karşı oldukları için demek ki iyi bir şey olduğu için dış ülkeler buna karşı. O yüzden oyumuz evet.
It's not been easy for me. It has not been easy for me. And I started off in Brooklyn. My father gave me
Evet olacak tabii başına.
Neden evet?
Ben hep her şeye evet derim ben onun için.
Evet. Evet, evet, evet. Hayır bizde yok. Bizde hayır yok. Niye evet? Biz seviyoruz ondan evet diyoruz. Niye evet olmasın? Başka bir şey var mı?
Abi Tayyip Erdoğan anamın üstünde yakalansın orospuluk anamdadır. Tamam mı abi? O adama hiç kimse bir şey diyemez. Orospuluk anamdadır.
Fuck you man.
Tamam mı abi? O adama hiç kimse bir şey